Merkezimizde kalıcı makyaj uygulamalarının hepsini yapıyoruz biliyorsunuz. Hatta hepsini ben yapıyorum. Kendimden de biraz bahsedecek olursam 8 yıldır usta öğreticilik belgem de var kalıcı makyaj alanında. Pratik, teorik eğitimler konusunda da başka yerden eğitim almış kişilere destek verebiliyorum. Çünkü vakitimiz çok kısıtlı, ancak kendi randevularımıza yetişebiliyoruz. Şimdi bu konuda pek çok gelen değişik soru var. Bu konularda sizi birazcık aydınlatmak istiyorum. Kalıcı makyaj uygulamalarında amaç ne olmalı? Amaç her zaman sadece kozmetik kaygılar olmamalı veya sürekli aşırı belirgin bir uygulamayı elde etmek olmamalı. Kaşta, gözde, dudakta. Bazen biz asimetriyi düzeltmek için veya günlük hayat kalitemizi arttırabilmek adına, çünkü yataktan kalkar kalkmaz o en makyajsız ve soluk halimizle aynaya baktığımızda kendimizi daha iyi hissedebiliyorsak eğer, orada hafif bir ton farkı dudağımızda olduğunda, işte kaşımız birazcık daha belirgin olduğumuzda, kirpik diplerimiz hafif daha belirgin olduğunda, böyle makyajlı yatarsınız, kalkarsınız, o rimelin hafif kirpik diplerinde birikip kalmış hali böyle sabah kendinizi daha iyi hissettirir ya size. Aslında sağlıksız bir şey tabii ki makyajı çıkarmadan yatmak ama o görüntüyü devamlı sağlayabiliyoruz biz kalıcı makyaj uygulamalarıyla. Kaşlara çok da böyle fazla makyaj yapılmış gibi belli olmayacak şekilde yeni tekniklerle, mesela pudralama tekniğiyle bu hafif far sürmüş görünümü elde edilebilir. Ya da kendi kaşlarınız böyle tek tek gözükmesini seviyorsunuz, daha natürel gözükmesini seviyorsunuz. Onları minik microbladingle gene kendi kaşlarınız gibi onlar kadar ince, onlarla aynı tonda ve yüzünüze uygun şekilde sadece boşlukları dolduracak şekilde tasarlayabiliriz. O da yine sabah kalktığınızda sanki böyle özenle taranmış ve baştan yapılmış gibi durmasını sağlayıp kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlayacaktır. Dudak da aynı şekilde. Ben hiçbir zaman çok koyu ve çok iddialı renkleri önermiyorum kullanmayı. Daha nude, daha böyle doğal dudak tonuna uygun renkleri kullanmakta fayda görüyorum. Çünkü bir uygulamayı yapıyorsunuz. Önemli olan bunun ilk 3 ay en kalıcı ve en oturmuş halini kullanmak değil. Bu uygulamalar dayanıklı makyaj diye geçer ve zamanla vücudumuzda çevresel faktörler, sizin cilt tipiniz, kullandığınız farklı kozmetikler ya da ilaçlar, geçirilebilecek rahatsızlıklar ya da çevre koşulları gibi şeylerle günlük alışkanlıklarımızla vücudumuzdan zamanla cilt yeniledikçe atılan uygulamalar. Dolayısıyla sadece ilk yeni yapıldığı an veya ilk 6 ayki o en dolu dolu memnun kullandığımız zaman değil, vücudumuzdan çıkarkenki zamanı da planlayarak uygulama yapmak lazım. Veyahut da tam çıkmama ihtimaline karşı yüzümüzde Yer çekiminin etkisiyle oluşabilecek deformasyonları da planlayarak tasarlamak lazım. Örneğin çok iddialı, çok kalın, böyle yukarıya doğru birkaç zamanla bizim göz kapaklarımız düşmeye başlayacak. Meslek değiştireceğiz, yaşımız daha olgunlaşacak, makyaj alışkanlıklarımız değişecek, belki saçlarımızı farklı bir renge boyatmak isteyeceğiz. Tüm bunları göz önünde bulundurup çok iddialı olmadan doğal duran, hatta benim en sevdiğim böyle bir şey var ama ne olduğu belli değil etkisi yaratacak uygulamalar yapmayı ben tercih ediyorum. Buraya gelen müşterilerimiz de genellikle bu beklentide olan kişiler oluyor. Çünkü uzun vadede onlarla her görüşmemizde iyi ki sizi dinlemişim, iyi ki gerçekten daha natürel yapmışız. Herkes bir güzellik var sende diyor ama ne olduğunu çözemiyorlar, çok memnunum gibi sizlerden olumlu geri dönüşler almak beni çok mutlu ediyor. Yaptığımız çalışmaların dayanıklılığını arttırmak için bazen soruyorsunuz işte bu işlem yazın yapılır mı? Bunun için en uygun mevsim hangisi? Kalıcı makyaj için böyle bir mevsim ayrımı yok. Sizin ilk işlem sonrasındaki 3 günlük bakım süreciniz zaten çok önemli. Bu konuda nelere dikkat etmeniz gerektiği noktalarla ilgili detaylı burada zaten işlem sonrası formlarımız da var. Sizi bilgilendiriyoruz. Onlara dikkat ettiğiniz takdirde uzun bir süre dayanıklı bir şekilde kullanabiliyorsunuz uygulamanızı. Ama bunun konforunu daha iyi yaşayabilmek adına, o en canlı haliyle sizi en mutlu eden halini yaşayabilmeniz adına böyle Nisan-Mayıs gibi tam yaza girmeden en oturacağı zamanları da organize ederek bu tarihlerde hiç yaptırmamış kişilerin ilk uygulamalarını yaptırmalarında hiçbir sakınca yok. Gittiğiniz yani tatil ortamında suratınıza sadece güneş koruyucu sürerek bile çok bakımlı duran yüzünüzle güne devam etmek. Her çektiğiniz selfie'de ya da resimde sürekli böyle bir takım şoplama ya da farklı uygulamalarla kendinize makyajlar yapmak zorunda kalmadan rahatça storylerinizi atabilmeniz için mutlaka bu planlarınızın öncesinde küçük küçük hafif dokunuşlar yaptırmanızda fayda olacağını düşünüyorum. Yine tatile gitmeden hemen önce bir kirpik lifting uygulaması yaptırabilirsiniz. Kaş laminasyonu yaptırabilirsiniz. Öyle olunca da böyle sürekli kaş sabitleyicisi sürüp kaşlarınızı yukarıya doğru tarıyorsunuz ya her sabah, biraz da onlar kurutuyor. Mevcut kaşların dökülmesine de belki sebep olabilir. O yüzden kaş laminasyonu uygulaması yaparak tıpkı kirpikleri kaldırma yöntemimiz gibi kaşlarınızın da sürekli yukarıya doğru taranıp sabitlenmiş gözükmesini sağlar. Bu aynı zamanda böyle yüzü de bir yukarı kaldırıyor gibi geliyor bana. Ben çok beğeniyorum uygulama sonrasında. Sıkı bir at kuyruğu yapmış gibi böyle sanki yüz daha yukarıda oluyor. Kaşlar yukarıya doğru taralı ve sabit durduğu zaman. Denemenizde fayda görüyorum. Bu uygulamaların zaten ömürlük uygulamalar değil. Yaklaşık 2-2,5 ay kadar dayanıklılığı oluyor. Tam tatil öncesine denk getirirseniz o dönemi yine çok rahat geçirmenizi sağlayacaktır.